Sesimizi duyuran değerli basın emekçileri, umudun elçisi olan sevgili kız kardeşlerim, mücadelemize değer veren eşitlikçi erkekler. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede eş zamanlı basın açıklaması yapıyor ve dünyanın bütün kadınlarıyla dayanışma içinde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Değerli basın mensupları, yeryüzünde emekçi olmayan kadın yoktur. Kadınların üretim hayatı içinde yer almaları insanlık tarihi kadar eskidir. on dokuzuncu yüzyılda sanayi devrimiyle birlikte yeni ve ucuz iş gücüne ihtiyaç duyulmuş ve böylece kadınlar ilk kez ücret karşılığı çalışmaya başlamışlardır. O günlerden bu yana kadınlar, kadının insan hakları için, eşit işe eşit ücret için, çalışma koşullarının iyileştirilmesi için, insan onuruna yakışır bir yaşam için, grevlerle, direnişlerle haksızlığa ve ayrımcılığa karşı mücadele veriyorlar. Bundan yüz altmış beş yıl önce sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk bin dokuma işçisi kadının başlattığı grev dünya tarihini değiştirdi. İşveren tarafından fabrikaya kilitlenen direnişçi kadınlardan yüz yirmi dokuzu çıkan yangında yaşamını yitirdi. Bu olay dünyanın her yerindeki kadınların haksızlıklara karşı direnişlerini örgütledi. Yaşamlarıyla bedel ödeyenlerin hak mücadelesi hiçbir zaman unutulmadı. bin dokuz yüz on yılında Kopenhag'da düzenlenen ikinci Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Clara Zetkin önerisiyle her yıl bir günün kadınların uluslararası mücadele günü olması önerisi getirildi. Böylece sekiz Mart Uluslararası Emekçi Kadınlar Günü olarak benimsendi. Bugün canlarıyla bedel ödeyen kız kardeşlerimizi anma günüdür. Bugün uğradıkları haksızlıkları kabul etmeyerek kaderlerini değiştirme iradesi gösteren bütün kadınlara saygı günüdür. Bugün eşitsizliklere karşı dayanışmayı yükseltme mücadelesinde olan kadınların günüdür. Değerli basın mensupları, kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden Erdoğan geçen hafta Türkiye'de kadın cinayeti oranının Avrupa ülkelerinden geride olduğunu söyledi. Bu gerçeği hatırlatmak isteriz ki iki bin yirmi bir yılında iki yüz on yedisi şüpheli olmak üzere dört yüz doksan yedi kız kardeşimiz katledildi. dört yüz doksan yedi sayı değildir. dört yüz doksan yedi candır.
Biz tek bir kız kardeşimizin şiddet görmesine, hayattan koparılmasına tahammül edemezken dört yüz doksan yedi kadının ölümüyle teselli olunmasına isyan ediyoruz. Şiddet uygulayıp mahkemelerde bahanelerin arkasına sığınan erkekler, iyi hal veya tahrik indirimleriyle ödüllendiriliyorlar. Kız kardeşlerimizin balkonlardan aşağı atılmalarına intihar kılıfı verilmeye çalışılıyor. Katiller cezasızlıkla ödüllendiriliyorlar bu ülkede. Erdoğan ısrarlı takibin suç olacağını açıkladı aynı zamanda. Cezası altı ay ile iki yıl arasında olacak dedi. Oysa ki biz biliyoruz ki Türk Ceza Kanunu'nun doksan altıncı maddesi ısrarlı takibi de kapsayan sistematik şiddet türleri için iki ila beş yıl arasında bir ceza öngörüyor. O halde cezada bir artış yok. İndirim var cezada. Gün artık kanunların değil, iktidarı değiştirme günüdür. Mevcut yasalar etkin şekilde uygulansa adalet yerini bulacaktır. Bir kez daha sesleniyoruz. Yasalara dokunma, uygula yasaları. Değerli basın mensupları, bir diğer hayati sorunumuz da işsizlik. Peki ülkemiz kadın istihdamında nerede? Türkiye'de her üç kadından biri çalışma hayatının içerisinde yer alıyor. Her üç kadından biri. Ülkemizin işsiz kesimi genç kadınlar, en yoksul kesimi ise yaşlı kadınlar. Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Merkezi'nin verilerine göre her yüz kadından sadece on yedisi kayıtlı ve tam zamanlı olarak istihdam ediliyor. Yani kadınlar çalışma hayatına katılabilse bile daha güvencesiz çalışıyor, daha ucuz iş gücü olarak kullanılıyorlar. Aynı işi yapan erkeklere göre de daha düşük ücret alıyorlar. TÜİK raporuna göre bile kadınlarla erkekler arasındaki ücret farkı on beş nokta altı. DİSK-AR'ın raporuna göre bu fark yirmi nokta yedi. Kadınların sendikalaşma oranı ise yüzde onlarda. Değerli basın mensupları, mevcut tablo karanlık olsa da bizler asla karamsar değiliz. Toplumsal cinsiyet eşitliği bir demokrasi sorunudur. Bizler ilk seçimlerden sonra dostlarımızla birlikte Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmakta kararlıyız. Ülke sorunlarının tek bir kişinin kararıyla çözümleme, çözümlenemeyeceğini yaşayarak, yaşayarak öğrendik.
Bu nedenle güçlendirilmiş parlamenter sistem ile temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alındığı, düşüncelerin özgürce ifade edildiği, dil ve vicdan özgürlüğünün, basın özgürlüğünün sağlandığı, kadın haklarının, çocuk haklarının, çevre haklarının tam olarak sağlandığı özgür bir ülke inşa etmek istiyoruz. Özgür bir dünya inşa etmek istiyoruz. Kadınların, çocukların, gençlerin ve tüm vatandaşların geleceğe umutla baktığı, toplumsal barış ve huzurun tesis edildiği mutlu bir ülkede yaşamak hepimizin hakkıdır. Bu amaçla bütüncül politikalar üreterek çoğulcu ve katılımcı demokrasiyi birlikte inşa edeceğiz. Kadına yönelik şiddeti durdurmakta kararlıyız. İktidara geldiğimizde ilk bir hafta içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamaya koyacağız. Uluslararası sözleşmeleri ve ulusal mevzuat hükümlerini etkili bir şekilde uygulayacağız. Kravat taktı, efendi durdu diyerek yapılan indirimleri kaldıracağız. Faillere caydırıcı cezalar verilmesini, cezaların seçenek yaptırımlara çevrilmemesini, infazının derhal durdurulmasını sağlayacağız. İttifak olarak şu konuda da mutabıkız. Eğitimde güçlü reformlar gerçekleştireceğiz. İlkokul birinci sınıftan itibaren eğitim müfredatına insan hakları ve kadın erkek eşitliği dersleri koyacağız. Kız çocuklarının eğitim hakkını güvence altına alacak ve bu hakka erişimin önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Altı liderin imzaladığı güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakatında kadın istihdamıyla ilgili de önemli politikalar var. Eşit ve adaletli bir çalışma hayatı için kadınların güvenceli çalışması, eşit işe eşit ücret alınması, iş özel yaşam dengesinin kurulmasına yönelik uluslararası standartlar doğrultusunda gerekli düzenlemeleri yapacağız. Kısacası bu ülkede kadınların eşit, adil, tok, güvende ve özgürce yaşadığı bir düzeni hep birlikte kuracağız. Kadınlar ve erkekler dayanışma içinde mücadele ettikçe hayat eşitliğe doğru akacak. Kutlu olsun sekiz Mart Kadınlar Günümüz. Dayanışma olsun, yaşam olsun, dünyaya barış gelsin. Çok teşekkür ediyoruz katılımlar.